Bu güzel pazar gününden herkese günaydın. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz hazırlıklarımız vardı. Bugüne misafirlerim var. Samimi olduğum 3 tane arkadaşım anneleriyle beraber bize çaya oturmaya gelecekler. Öğleden sonra 1:30 gibi burada olurlar. Dün biraz işlerimizi halletmiştik. Kalanları da şimdi halletmek üzere hızlıca ben mutfağa geçiyorum. Berfin'cim Karan'a kahvaltı hazırlıyor. Oğluşum buraları dağıtmakla meşgul. Ben de mutfağa geldim şimdi. Buradan başlayayım işlerime. Önce dün sardığımız yaprak sarması ve dolmamızın suyunu ayarladım burada. Biraz zeytinyağı, su, tuz ve salçasını koydum. Sonra kısık ateşte bunları pişireceğim. Bu kadar yeter sanırım bunun suyu. Üstüne de bunun bir kapak çevireyim ben.
Robotu çözeyim.
Evet. Hadi oğlum mamanı ye. Aferin benim oğluma. Ham yap anneciğim. Muz da koydun mu Berfin ablası?
Hı hı, koydum.
İyi, eline sağlık. Hadi ben banyoya hemen.
Tamam.
Bunun perdelerini Özlem çıkarmış, makineye koymuş. Şimdi ben deterjanını koyayım. Şu yumuşatıcıdan koyacağım arkadaşlar. Bunu sadece tüller için kullanıyorum. Ben normalde yumuşatıcı kullanmıyorum. Ne kadar koyalım? Bir, iki kapak yeterli sanırım. O zaman makinemi çalıştırayım hemen. Banyo temizliğim bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yıkanmış, mis gibi kokuyor ev. Klasik bir kahvaltı sofrası koyduk. Çok bir şey hazırlayamadık. Dolmalar da pişmiş. Altını kıstım. Şunu da kapattım. Sonra size göstereceğim. Kahvaltı sofrasından kalktık. Şimdi börek yapımına geçtik. Ben böreği yapacağım. Özlem iç malzemesini hazırlıyor. Bunu da doğra.
Dökeyim mi?
Hı. Çok mu oldu acaba?
Peynir çok.
Sen onu bir doğra da dur, bunu bir karıştırayım. Sonra dur bakacağım Özlem. Önce tezgahımın üstünü iyice bir siliyorum. Bunu da alayım buradan.
Neyi seçeyim?
Önce sosumu hazırlayayım. Şöyle içim hazır. Şuraya alıyorum.
Tam buğday unu.
Arkadaşlar sosum bu.
Bu da bizim salatamız. Kırmızı lahanamızı güzelce haşlayıp soğuttuk. Üstüne sarımsaklı yoğurt, mayonez, süzme yoğurt. Onun üstüne de diğer malzemeler: dereotu, maydanoz, kornişon turşu ve mısırımızı ekledik. Bunu güzelce harmanlıyorum. Ve hazır salatam. Birazdan servis tabağıma alacağım. Mutfaktaki işlerimi tamamladım. Hızlıca bir masamızı silelim.
Ama şimdi tamamlayacağım. Böreklerim fırında pişiyor. Ne kaldı? Tatlılarım kaldı. Gelene yakın onları çıkaracağım. O zaman tekrar çekerim. Böreğimi de fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi puf puf çıtır çıtır. Bir tanesi de fırında. Onun üstü biraz daha kızarsın. Şimdi onu da çıkaracağım. Şöyle şuraya borcam aldım. Borcamıma koyacağım. Dolmalarımı mutfağa getirdim arkadaşlar. Salonu kokutmasın. Tekrar masaya en son kurduğumda size çekerim son halini. Şimdi biz burayı halledip börekleri çıkarıp üstümüzü giymeye hazırlanmaya gidiyoruz. Şimdi giydim. Rahat bir elbise giydim şöyle. Saçımı topladım. Bir de hafif bir ruj sürüp makyaj yaptım. Son bir kez bakıyorum. Onlar da birazdan gelirler. Soframın son halini göstereyim size arkadaşlar. Her şeyim hazır. Kakaolu kekimiz, memleketten gelen kayısıdan da koydum. Zeytinyağlı dolmamız, lahana salatası, sarma, çıtır böreğim. Kuptaki tatlılarım da magnolia tatlıları. Böreğim aşırı güzel ve lezzetli bir börek. Denemek isteyen arkadaşlar deneyebilirler. Bir 10 dakika sonra burada olurlar. O zaman hemen sofraya geçeriz. Çaylar kaldı, doldurulacak. Ben de çok acıktım. Sabah erken uyandık. Çok aman aman da bir kahvaltı edemedik biliyorsunuz. Hızlı bir kahvaltı ettik. O yüzden çok açız. Hemen oturup tatlarına bakacağız. Yemek için sabırsızlanıyorum. Saat 7.30, misafirlerim şimdi kalktılar. Onları dışarıda yolcu ettik. Hava çok güzel. Karan'ı da bir kapının önüne indirdim hava alsın diye. Eve çıktık. Karan'ı hemen Özlem'le yıkadık. Karnını doyurdum. Şimdi yatağına koydum. Berfin az önce geldi. Dışarıdaydı. Biz de şöyle bir eve giriştik. Buraları bir silip süpüreceğiz. Özlem sen burada mısın? Ben mutfağa mı geçeyim?
Evet.
Ben de mutfağa geçeyim. Şimdi hemen buraya girişiyorum. Makinem boş. Bunları hemen makineye atayım.
Evdeki bütün işlerimizi bitirdik. Arkadaşlarım bana hediye getirmişler. Karan'ı görmeye gelmişlerdi biliyorsunuz. Size böyle neler getirmişler göstermek istiyorum. Ben açmıştım zaten. Beraber bakmıştık. Bir de sizin için açalım. Şöyle takım. Bu bir takım. Şöyle tatlış diğer bir takım. Şöyle minili bir takım. Bu da çok güzel bir tulum. Yine çok tatlı.
İki tane tişört. Bu da gördüğünüz gibi cici bir denizci şortu. Hepsini çok beğendim. Bu yaşına uygun almışlar. Bu yaz boyu bunların hepsini giyindirebileceğim. Sabahleyinden beri inanın koşturuyoruz. Evin işleri, işte sonrasında bir öncesinde misafir gelince temizlik yapıyorsunuz. Bir de gittikten sonra ikinci bir temizlik yapıyorsunuz. Çok yorulduk. Bu vlogumu burada kapatıyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Pazartesi sabahından hepinize günaydınlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iş günüm arkadaşlar. Saat 7.30. Ben hazırlanırken Karan da uyandı. Yanıma getirdim. Buralarda oyun oynuyor. Evdeki herkes uyuyor şu an. Benim de bir 10 dakikaya çıkmam lazım. Hızlıca şöyle hazırlandım. Üstüme de rahat bir şeyler giydim. Akşam geldiğimde duş alırım. Karan burada. Karan'ı ne yapacağız peki? Ne var orada? Karan. Anne gidiyor işe annem. Anne işe gidiyor. Oyun mu yapıyorsun sen? Sen oyun mu? Evden çıktım. Evde bir çığlık, bir kıyamet. Karan evin içini inletiyordu. Bizimkiler de kalkmıştır zaten o sesin üstüne. Ben servisime doğru devam ediyorum. Sabah makyaj malzemelerimi çantama koyduğumu hatırlıyorum. Şu an makyaj malzemelerim yok. Ya serviste düşürdüm ya da almadım mı acaba? Karan'a aklım biraz gittiği için. Sadece şöyle bir ruj çıktı. Bugün de bir makyaj yapasım vardı. Genelde öyle olur ya, bir şey yapmak istersiniz o olmaz. Çok uykum var arkadaşlar. Gece 12 gibi yattık. Dün biliyorsunuz yorgundum. Oturduk tabii bizimkilerle, hemen öyle yatmıyoruz. Bir çay falan içtik. Biraz sohbet ettik. 12-12.30'tu yattığımda. Dünün yorgunluğunun üstüne hiç iyi gelmedi. Tabii ki çok yorgundum. Hemen küt diye uyumuşum. Gece de 2 kere uyandım Karan için.
Gel. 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 Yürüyüşümü tamamladım. Gelip burada hemen bir elimi yıkadım. Burası benim resim köşem. Çok da güzel çıkıyor. Aynadan dolayı mı, ışıklardan dolayı mı bilmiyorum. Öğle tatilim bitti. Bugün yüküm fazla. Servisten indim. Camlarda Karan'ı gördüm. Ağlıyormuş. Ağladın mı sen aşkım? Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun? Oğluma kavuştum. Ben çıkarken iş yerim yağmurluydu. Burada hava biraz daha iyi. Hemen hızlıca bir yemek yiyoruz beraber. Sonra da dışarı çıkıyoruz. Köfteli, patatesli, sulu yemek. Çok seviyorum bu yemeği. Özlem benim için yapmış.
Köftelerim taş gibi oldu bu arada.
Ay eline sağlık, gördüm. Çok güzel.
Köfteler taş.
Şöyle biber varmış.
Tutuyordu. Sen onu zor. Ben kurtardım.
Karan'ın salatalıkları. Aferin sana. Boğuluyor muydu o? Aferin sana, bugün ödül olarak bir dondurmayı hak ettin Yakup'cum. Sana bir dondurma. Yemeğimiz. Şimdi Özlem'in köftesini tadacağım. Hemen.
Ben yiyorum. Hani yiyorum.
İnanılmaz.
Bana ayrı tabak.
Nefis olmuş. Aa, şunları şöyle iteyim. İş yerindeki masamda getirdiklerim. Bugün bir kargom gelmiş. Da giden kendime bir pijama takımı almıştım. Karanın üstü batmış. Şimdi götürüp onu değiştireceğim. Dışarı çıkacağız. Deneyeceğim de. Aa, çok güzel kumaşı. Şöyle bir tişörtü var. Bu da altının şortu var. Ama inanılmaz güzel. Rengi de şahaneymiş. Kumaşı aşırı güzel. Hemen bir deniyorum. Ver.
Evet, sana bir sürprizim var.
Bak. Bak aşkım, baba bana çiçek almış. Balkona koyabiliriz. Şurada dursun şimdilik de biz gidip gelene kadar. Şimdi biz hazırlanıp çıkıyoruz. Hava soğumuş arkadaşlar. Rüzgar, fırtına. Belki keşke üstüne bir şey alsaydın. Şurada otururuz ama. Aynen, aynen şurada oturalım. Dondurmacıya geldik. Dondurma tezgahının başına. Birer dondurma söyledik kendimize. Dondurmalarımızı afiyetle yedik. <laughs> Ah, çok iyi geldi arkadaşlar. Çok iyi gitti. Şekerim düşmüş herhalde. Yağmur başladı. Karan, çıkalım mı yukarı?
Bay bay yap gidelim biz.
Bay bay yap. Gel. Gel aşkım, hadi evimize gidelim.
Yok gidiyor.
Hadi çıkalım yukarı. Özlemciğim bize çay yapıyor şimdi mutfakta. Ben de bir liste yaptım kendime alışveriş için.
Bu hangi?
Daha sonra çıkacağım bir liste.
Bir, bu bana göstersene.
Aklıma geldikçe oraya yazacağım. Eksikler olunca unutuyorum. Bunlar da benim not defterlerim. Şimdi bunları götüreyim ben içeriye. Oradan da duşa gireyim hemen. Hızlıca bir duş alıp çıkacağım. Karan burada zaten babasıyla oynuyor. Ben bir saçlarımı güzelce kurutup tarayayım. Şöyle şundan sürüyorum saçıma biraz. Elimde ısıtıyorum. Biraz böyle beklesin. İyice suyunu alsın, sonra açacağım saçımı.
Doğru diyordur Yakup diyorsa.
Babası nerede? Babası burada. Özlem nerede? Teyze nerede?
Ayşe.
Baba.
Yakup nerede?
Baba.
Berfin nerede? Berfin burada.
Ay kafası yanıyor.
Şimdi ona uyumadan şurup veririz.
Dişte mi?
Bugün ama çok güzel uyudu.
Kaçta kalktın?
Anne benim kaç liram var? Benim kaç
İki defa uyudu.
Malzemelerimizi çıkardım. Operasyon yapıyoruz. Hazır olun. 2 tane Hindistan cevizim var. Şimdi bunları kıracağım. Alıyoruz arkadaşlar. Bir tane poşete koyuyoruz. Sonra da ona evde herhangi bir beze, eski bir beze sarıyoruz. Ve şu çekicin şu sivri yeriyle gel. Evet, gördüğünüz gibi böyle çıkardım. Şöyle de güzel kabuklarını soyduk. Saat 1'e geliyor tam. Biz biraz oturduk bizimkilerle. Sohbet, muhabbet. Baktım saat 1'e geçiyor. Ben yarın işe gideceğim. Şimdi de fırçaladım. Şimdi yatmaya gidiyorum. Vlogumu da burada sonlandırıyorum. Herkese iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.